Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Güzel Kazan Games oynuyoruz arkadaşlar. İsmini bilmediğim bir haritadayım. <laughs> Orta hızlı bir şekilde gideceğim. Hop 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 hop, şunları da al, tamamdır. Bu arada arkadaşlar okuldan yeni geldim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar size çok süper bir haberim var. Sizler için, benim için çok güzel bir haber. Umarım siz de haberi beğenirsiniz ve dediklerim arkadaşlar destek çıkarsınız daha birazdan diyeceğim şeylere. Şuradaki şeyleri alalım. Şuraya giden bir elemanlar var. Onlara gidelim. Demir pantolonu var sanırsam. Oo, buraya set düzeriz yemin ediyorum. Adam da kılıç buldu yalnız. Adamlar ikili üçlü team. Eğer bu ikili üçlü team'i kesersek bizim için çok yararlı. Soldakini keseceğim. Soldakinin demir pantolonu var. Gel buraya yavru kurt. Gel buraya. Çıt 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 çıt. Tamamdır, kestik, dur. Çıkar tak. Birazdan arkadaşlar gelecek diye düşünüyorum. Team'diler çünkü birbirlerine falan hiç yumruk bile atmadılar. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamamdır, bu da GG. Demir zırh falan filan süper olduk yalan şaka maka. Şimdi birazdan arkadaşlar konulara gireceğim. Şurada da bir eleman var, ona gidelim. Oradaki demir kaskla falan alırsak direkt demir set oluyoruz yani. Direkt şüphesiz demir set oluyoruz. Umarım mikrofonu şu anda iyi ayarlamışımdır. Hem webcam duyurusu yapacağım. Webcam hakkında arkadaşlar. Hem de mikrofon hakkında yapacağım arkadaşlar. Disguise olarak girmedim. Birkaç aga vardır belki diye. Fakat agalar yok galiba. Neyse, hızlı bir şekilde gidelim çünkü okuldan yeni geldim. Saat baya erken. Minecraft'ta baya bir az kişi var yani. 24'lük odalar böyle hepsi bomboş falan filan. Adam şuraya doğru gitti galiba. Tam göremedim. Şuraya doğru mu gitti? Evet, adam orada. Adam orada ama hop aşağıya düştük. Bu adamlar da biliyor ya. Bu adamlar işini biliyor. Harbi diyorum bak, şu eleman işini biliyor. Pantolonu donlu monlu giymiş. Elinde de tahta bıçak var böyle keskin. Bu adamı kesersek iyi olur. Arkadaki adam da oraya falan gidiyor. Bir kere vurayım. Yakınlaşayım ama da vurmayacağım hemen. Ya da vurayım ya. Direkt affet gerek yok. Vuracağım bir tane kesinlikle. Evet, vurdum. Çıt çıt. Bir kere vurdum. Çıt çıt çıt. Bir kere vurdum. Bir kere daha vursam ölecek. Canı dolarsa iki kere vurmam gerekecek. Yani büyük ihtimal şu andan itibaren iki kere vurduğum sırada ölecek adam. Bu yüzden pek de bizi öldüreceğini düşünmüyorum. Bizim canımız yüksek. Adam bizi 3-4 kere vurması lazım. Zırh bakımından bayağı sağlamız yani şu anlık. Bu adamı da öldürürsek tam olarak ideal bir zırh yapısına sahip olacağız. Kaçma buraya Pikachu. Geliyorum sana. Ortaya gitme gözünü seveyim. Şimdi adam madam vardır. Beni abuk subuk uğraştırırsın falan filan. Hiç gerek yok öyle şeylere. Sağa doğru dön. Hop, sol öldü.
Adam demek ki yemek yemediğinden dolayı canı dolmuyormuş. Ben canı doluyor diye hesapladığımda iki vuruşta ölmesi gerekiyordu. Fakat tek vuruşta işini bitirdik. O zaman ne yapalım? Geriye doğru gidelim. Şuraya giden bir eleman vardı. Bu arada hemen duyurulara geçeyim. Biliyorsunuz ki bir tane kamera var. İsmini unuttum. Logitech mi neydi? 1080p mi ne çekiyormuş? Bir dakika şöyle mikrofonu şey yapayım. 1080p mi ne çekiyormuş ve kalitesi bayağı iyi. Yani çoğu YouTuber, yüksek YouTuber'lar falan da o kamerayı kullanıyorlarmış. Ve ben de şey yaptım, pek bilgim yok benim kamera hakkında vesaire, mikrofon hakkında pek bilgim yok, yani ayrıntılı bilgilerim yok. Fakat o kamerayı alıp işimi görebilirmişim ve gerçekten de iyi bir kameraymış. Bakalım bakalım arkadaşlar, şeyi bakacağız, alacağım o kamerayı birkaç hafta içinde. Büyük ihtimalle arkadaşlar 100. bölüme özel webcamli videolar artık gelmeye başlayacak. Ve umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve yani bundan sonra hep, eğer istediğim gibi ayarlayabilirsem bundan sonra hep webcamli videolar gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Şunu şöyle yap, şunu da at gitsin. Yani size şöyle söyleyeyim. Sadece Minecraft'ta kalmamakla beraber Minecraft'ta webcam'le çekeceğiz. Korku oyunları webcam'le çekeceğiz. Survival oyunlarını webcam'le çekeceğiz. Rust'ları webcam'le çekeceğiz. Her oyunu webcam'le çekeceğiz arkadaşlar. Yani sizden bir şey istiyorum. Bir iki hafta içinde büyük ihtimalle alacağım inşallah. Ayarlamalarını falan yapacağım. Güzel bir şekilde edit meditleri öğreneceğim. Birkaç günüm ayırıp. Ben de arkadaşlar bu sırada sizden şeyi istiyorum. Yani bu sırada arkadaşlar kanallamada çok az yavaşlama var gibi arkadaşlar like konularında. Like atmayı unutmayın. Ciddi anlamda like atmayı unutmayın. Ve şu anda like attığınızı hissediyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için şu andan itibaren like attığınızı hissediyorum ve biliyorum. Umarım arkadaşlar. Allah, oraya düşülüyor zannettim lan. Ödüm patladı. Bu arada adam ağacın üstündeymiş, görmedim. Öldün sen. Öldün sen. Hiç zorlama boşu boşuna. Adamı cidden görmedim. Hiç ağacın tepesine böyle bakmak aklıma gelmedi. Neyse, Golden Apple falan aldık da. Diğer adamlar umarım güçlü değildir. Şunu 2 al, şunu 3 al. Yani arkadaşlar diyeceğim o ki bu aralar like'larda falan filan azalmalar var. Yani arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum hepinizden. Yani büyük ihtimalle zaten ben webcamleri falan webcam falan aldığımda size şu kadar söyleyeyim. Sizlere arkadaşlar hem güzel bir görsellik sağlayacağım. HD bir kamera olacak zaten. 1080p. Sizlere arkadaşlar korku oyunları oynayarak sizlere arkadaşlar gülmekten yarmayı planlıyorum. Ciddi anlamda gerek mimiklerimle gerek birkaç şeylerle olsun sizleri güldürmeyi başaracağıma inanıyorum arkadaşlar. Çok güzel editler yapacağım. Sizler için uğraşacağım. Fakat sizden bir isteğim var. Videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Fikirleriniz her zaman benim için çok önemli. Hatalarım varsa hatalarımı şey yapın. Çünkü her insan hata yapar ve Yani o hatayı da bilmezse hatalı olur. Yani nasıl desem, ben bir hata yapıyorsam ve farkında değilsem siz bana hatamı söyleyerekten beni o hatadan düzeltmiş olursunuz ve sizlerin yorumları benim için çok önemli. Arkadaşlar ben şu anda okuldan yeni geldim. İşte bazı işlerle uğraşıyorum. Bu videoda yani ölsem de büyük ihtimalle koyarım. Zaten çoğunlukla videoları tekte çıkartıyorum. Bu da ilk deneyişim olduğuna, ilk oyunum olmasına rağmen ikinci oyunum sanırsam. Evet, ikinci oyunum bu benim. Ya ikinci ya üçüncü, çünkü Alaskan Village'de atmıştım. Evet, şu anda üçüncü oyunum arkadaşlar. İkinci oyunda direkt bir kılıç mılıç bulmuştum da zırhım olmadığından dolayı direkt ölmüştüm yani. Bu yüzden arkadaşlar büyük ihtimalle çıkarırız bölümü diye düşünüyorum. Okuldan yeni geldim. Beğenmeyi ve paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Atarsanız beni sevindirirsiniz. Neyse, şimdi 4 kişi kaldı. Büyük ihtimalle deathmatch başlayacak. Fakat ikili team kesinlikle var. İkili team kesinlikle ötesi var hem de. Bizim diamond kılıç falan yapmamız lazım da diamond sword nasıl yapacağız? Hiçbir şekilde şeyimiz yok. Bir dakika. Şuraya bir gir. Şuradan başlık demir kılıç yapabiliriz. Demir kılıç yapabiliriz. Bir dakika, şöyle ben bir şu mikrofonu da şöyle yapayım. Bu arada güzel bir mikrofon alacağım arkadaşlar. Paramı biriktiriyorum. Paramı biriktiriyorum arkadaşlar. Güzel bir mikrofon alacağım. Sabit mikrofon olacak. Yok abuk subuk, yok mikrofonu şöyle yapayım, yok böyle yapayım olmayacak. Adam gibi sizlere kaliteli yayın yapmak istiyorum. Fakat işte param yettiği kadarıyla, param pek olmadığından dolayı pek bir şey yapamıyordum ama para biriktiriyorum arkadaşlar. Hani YouTube'dan kazandığım ufak tefek paralarla bir şeyler almaya çalışacağım. Şuradan bir demir sword yapabilirsek çok çok iyi olacak. Şunu at. Ok yapalım. Tamamdır. Ok yaptık biraz. Şimdi diğer adamlar nerede acaba? Iron Sword yaptık diye de demir kılıç yaptık diye de gaza gelmeye niyet yok. Çünkü adamlar ikili team ve sona kaldılar. Yani her türlü diamond kılıç demir setliler adamlar. Bizden daha iyiler. İki kişi olmasına rağmen de zaten deri set bile olsalar avantajlılar yani eğer iyi kullanabilirlerse. Bu yüzden pek riske girmek istemiyorum arkadaşlar. Bayağı da büyük bir harita. Adam nerede? Bu arada arkadaşlar webcam falan olduğu sırada da yayınlara tam gaz başlayacağız. Yani harbi diyorum, bir ne yapacağız biliyor musun? Her gün bir video. Haftada birkaç günde yayın yapacağım. Yani yayının her şeyin dibine vuracağız. Fakat dediğim gibi sizden tek istediğim videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız, beni sevindirmek için de ekstradan paylaşmayı unutmamanız arkadaşlar. Bunu yaptığınız takdirde hem bana destek olmuş olacaksınız hem de ben de arkadaşlar mikrofon, kamera mamera alacağım. Çok güzel yayınlar vesaire şeyler yapacağız arkadaşlar. Neyse. Gidelim şöyle, harbi hiç karşıma adam çıkmadı ya la.
Allah Allah. Ki şurada adam var mı? Adamları hiç göremiyorum. Belki de önünden geçtim belki de adamın. Belki adam bana böyle 500 kere vurdu falan filan geçti. Ben hala farkında değilim. Daldığım bir yere gidiyoruz bakalım. Nereye gideceğiz? Daldığım yere gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar hani demiştim ya korku oyunu falan oynayacağız. Korku oyunlarını arkadaşlar yani bunu herkes söylemiş olabilir. Hani korkuyorum ama oynamayı seviyorum. Ama size şunu söyleyeyim. Benim korku oyunu oynayış performansımı siz mesela <laughs> normal olarak görseniz var ya, gülmekten şey yapar. Bak oynuyorum, ilerleyemiyorum, tamam mı? Çok çok değişik şekillere giriyorum cidden. Eğer şu kamerayı alırsam çok güzel korku oyunlarına başlayacağım. Öyle indie korku oyunları vesaire tarzı yapacağım. Çok da güzel olacağını inanıyorum yani. Fakat şu adamlar nerede? Şu adamları bulamıyorum. 4 kişi kaldı. 3 tane düşmanımız mevcut. Ananı satayım. Korktum ya lan. 3 tane düşmanımız var ve adamları bulamıyorum. Keşke üçü de şu tepede olaydı da 2 tane ok atıp düşüreydim onları. Ama maalesef ki öyle bir şey mevcut değil, yok. Chestler Ana. Hadi chestler yenilmi? Ana chestler yenilenmeyecek, dur. Şimşek bu taraftan geldi. Clean up'a gidebilirim. Ne olur team olmasın. I am rekt diyeyim bir dakika. I am rekt. Hadi şuradan şimşek sesi geldi. Sol taraftan gelmiş olabilir. Sağ taraftan da gelmiş olabilir. Şöyle yakınlaştırıp bakıyorum da belki de şu anda gözümün önünde ben görmüyorum. Çünkü bu konularda bazen hatalar yapabiliyorum. Bazen de görünmemesi <laughs> gereken şeyleri görüyorum. Yani çok karışık olaylar olabiliyor. Yani galiba adamlar bu taraftaydı çünkü buraya hiç bakmadık. Diğer taraflarda hiç adam yoktu. Fakat sanki şey gibi ya. Indiana Jones'un mekanları gibi. Harbi diyorum, Indiana Jones'un böyle ne bileyim James Bond tarzı mekanlar, hemen treni falan beklerler, suikast falan yaparlar. Tam o mekan, yemin ediyorum 10 numara yapmışlar. Burayı ben ilk defa geliyorum galiba. Bu haritayı pek oynamıyorum. Şu ana kadar toplamda 2-3 kez mi ne oynadım galiba. 3-4 kez de olabilir. Buraya hiç geldiğimi hatırlamıyorum. Team, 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 team. Team Master. Hadi. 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 Hadi bunu başarabilirim. Aman arkadan kılıçla mılıçla vurma da seni savunuyoruz bak ha. Sana yardım oluyoruz. Sana yardım ediyoruz. Hadi. Hadi. Bak oradan.
Master help. Master help go. Hadi canları bayağı az ya, alırız herhalde büyük ihtimalle. Ana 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 ana. Ana hack hack hack. Hack. Ana gördün mü? Bak. Bir de olta atıyor. Hacker dedi adam da zaten. Hacker hacker. Ana. Var ya okla öldürüyorduk biliyor musun? Adam okla öleceğini anladı. Dur report. Lydia Dochstader 6 hacker. Tamamdır, yaptık. Neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Var ya adamın en az 2-3 kalbi kaldı. Orada yemek yedi, saldırdı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Güzel Minecraft Games oynuyoruz arkadaşlar. İsmini bilmediğim bir haritadayım. <laughs> Orta hızlı bir şekilde gideceğim. Hop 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 hop, şunları da al. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar okuldan yeni geldim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar size çok süper bir haberim var. Sizler için, benim için çok güzel bir haber. Umarım siz de haberi beğenirsiniz ve dediklerim arkadaşlar destek çıkarsınız. Daha birazdan diyeceğim şeylere. Şuradaki şeyleri alalım. Şuraya giden bir elemanlar var. Onlara gidelim. Demir pantolonu var sanırsam. Oo, buraya set düzeriz yemin ediyorum. Adam da kılıç buldu yalnız. Adamlar ikili üçlü team. Yani bu ikili üçlü team'i kesersek bizim için çok yararlı. Soldakini keseceğim. Soldakinin demir pantolonu var. Gel buraya yavru kurt. Gel buraya. Çıt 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 çıt. Tamamdır, kestik, dur. Çıkar tak. Birazdan arkadaşlar gelecek diye düşünüyorum. Team'diler çünkü birbirlerine falan hiç yumruk bile atmadılar. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamamdır, bu da GG. Demir zırh falan filan süper olduk yalan şaka maka. Şimdi birazdan arkadaşlar konulara gireceğim. Şurada da bir eleman var, ona gidelim. Oradaki demir kaskla falan alırsak direkt demir set oluyoruz yani. Direkt şüphesiz demir set oluyoruz. Umarım mikrofonu şu anda iyi ayarlamışımdır. Hem webcam duyurusu yapacağım. Webcam hakkında arkadaşlar. Hem de mikrofon hakkında yapacağım arkadaşlar. Disguise olarak girmedim. Birkaç aga vardır belki diye. Fakat agalar yok galiba. Neyse, hızlı bir şekilde gidelim çünkü okuldan yeni geldim. Saat bayağı erken. Minecraft'ta bayağı bir az kişi var yani. 24'lük odalar böyle hepsi bomboş falan filan. Adam şuraya doğru gitti galiba. Tam göremedim.
Şuraya doğru mu gitti? Evet, adam orada. Adam orada ama hop aşağıya düştük. Bu adamlar da biliyor ya. Bu adamlar işini biliyor. Harbi diyorum bak, şu eleman işini biliyor. Pantolonu donlu monlu giymiş. Elinde de tahta bıçak var böyle keskin. Bu adamı kesersek iyi olur. Arkadaki adam da oraya falan gidiyor. Bir kere vurayım. Yakınlaşayım olmadı, vurmayacağım hemen. Ya da vurayım ya. Direkt affet gerek yok. Vuracağım bir tane kesinlikle. Evet, vurdum. Çıt çıt. Bir kere vurdum. Çıt çıt çıt. Bir kere vurdum. Bir kere daha vursam ölecek. Canı dolarsa iki kere vurmam gerekecek. Yani büyük ihtimal şu andan itibaren iki kere vurduğum sırada ölecek adam. Bu yüzden pek de bizi öldüreceğini düşünmüyorum. Bizim canımız yüksek. Adam bizi 3-4 kere vurması lazım. Zırh bakımından bayağı sağlamız yani şu anlık. Bu adamı da öldürürsek tam olarak ideal bir zırh yapısına sahip olacağız. Kaçma buraya Pikachu. Geliyorum sana. Ortaya gitme gözünü seveyim. Şimdi adam madam vardır. Beni abuk subuk uğraştırırsın falan filan. Hiç gerek yok öyle şeylere. Sağa doğru dön. Hop, sol öldü. Adam demek ki yemek yemediğinden dolayı canı dolmuyormuş. Ben canı doluyor diye hesapladığımda iki vuruşta ölmesi gerekiyordu. Fakat tek vuruşta işini bitirdik. O zaman ne yapalım? Geriye doğru gidelim. Şuraya giden bir eleman vardı. Bu arada hemen duyurulara geçeyim. Biliyorsunuz ki bir tane kamera var. İsmini unuttum. Logitech mi neydi? 1080p mi ne çekiyormuş? Bir dakika şöyle mikrofonu şey yapayım. 1080p mi ne çekiyormuş ve kalitesi bayağı iyi. Yani çoğu YouTuber, yüksek YouTuber'lar falan da o kamerayı kullanıyorlarmış. Ve ben de şey yaptım, pek bilgim yok benim kamera hakkında vesaire, mikrofon hakkında pek bilgim yok, yani ayrıntılı bilgilerim yok. Fakat o kamerayı alıp işimi görebilirmişim ve gerçekten de iyi bir kameraymış. Bakalım bakalım arkadaşlar, şeyi bakacağız, alacağım o kamerayı birkaç hafta içinde. Büyük ihtimalle arkadaşlar 100. bölüme özel webcamli videolar artık gelmeye başlayacak. Ve umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve yani bundan sonra hep, eğer istediğim gibi ayarlayabilirsem bundan sonra hep webcamli videolar gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Şunu şöyle yap, şunu da at gitsin. Yani size şöyle söyleyeyim. Sadece Minecraft'ta kalmamakla beraber Minecraft'ta webcam'li çekeceğiz. Korku oyunları webcam'li çekeceğiz. Survival oyunlarını webcam'li çekeceğiz. Rust'ları webcam'li çekeceğiz. Her oyunu webcam'li çekeceğiz arkadaşlar. Yani sizden bir şey istiyorum. Bir iki hafta içinde büyük ihtimalle alacağım inşallah. Ayarlamalarını falan yapacağım. Güzel bir şekilde edit meditleri öğreneceğim. Birkaç günüm ayırıp. Ben de arkadaşlar bu sırada sizden şeyi istiyorum. Yani bu sırada arkadaşlar kanallamada çok az yavaşlama var gibi arkadaşlar like konularında. Like atmayı unutmayın. Ciddi anlamda like atmayı unutmayın. Ve şu anda like attığınızı hissediyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için şu andan itibaren like attığınızı hissediyorum ve biliyorum. Umarım arkadaşlar. Allah, oraya düşülüyor zannettim lan. Ödüm patladı.
Bu arada adam ağacın üstündeymiş, görmedim. Öldün sen. Öldün sen. Hiç zorlama boşu boşuna. Adamı cidden görmedim. Hiç ağacın tepesine böyle bakmak aklıma gelmedi. Neyse, Golden Apple falan aldık da. Diğer adamlar umarım güçlü değildir. Şunu 2 al, şunu 3 al. Yani arkadaşlar diyeceğim o ki bu aralar like'larda falan filan azalmalar var. Yani arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum hepinizden. Yani büyük ihtimalle zaten ben webcamleri falan webcam falan aldığımda size şu kadar söyleyeyim. Sizlere arkadaşlar hem güzel bir görsellik sağlayacağım. HD bir kamera olacak zaten. 1080p. Sizlere arkadaşlar korku oyunları oynayarak sizlere arkadaşlar gülmekten yarmayı planlıyorum. Ciddi anlamda gerek mimiklerimle gerek birkaç şeylerle olsun sizleri güldürmeyi başaracağıma inanıyorum arkadaşlar. Çok güzel editler yapacağım. Sizler için uğraşacağım. Fakat sizden bir isteğim var. Videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Fikirleriniz her zaman benim için çok önemli. Hatalarım varsa hatalarımı şey yapın. Çünkü her insan hata yapar ve yani o hatayı da bilmezse hatalı olur. Yani nasıl desem, ben bir hata yapıyorsam ve farkında değilsem siz bana hatamı söyleyerekten beni o hatadan düzeltmiş olursunuz ve sizlerin yorumları benim için çok önemli. Arkadaşlar ben şu anda okuldan yeni geldim. İşte bazı işlerle uğraşıyorum. Bu videoda yani ölsem de büyük ihtimalle koyarım. Zaten çoğunlukla videoları tekte çıkartıyorum. Bu da ilk deneyişim olduğuna, ilk oyunum olmasına rağmen ikinci oyunum sanırsam. Evet, ikinci oyunum bu benim. Ya ikinci ya üçüncü, çünkü Alaskan Village'de atmıştım. Evet, şu anda üçüncü oyunum arkadaşlar. İkinci oyunda direkt bir kılıç mılıç bulmuştum da zırhım olmadığından dolayı direkt ölmüştüm yani. Bu yüzden arkadaşlar büyük ihtimalle çıkarırız bölümü diye düşünüyorum. Okuldan yeni geldim. Beğenmeyi ve paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Atarsanız beni sevindirirsiniz. Neyse, şimdi 4 kişi kaldı. Büyük ihtimalle deathmatch başlayacak. Fakat ikili team kesinlikle var. İkili team kesinlikle ötesi var hem de. Bizim diamond kılıç falan yapmamız lazım da diamond sword nasıl yapacağız? Hiçbir şekilde şeyimiz yok. Bir dakika. Şuraya bir gir. Şuradan başlık demir kılıç yapabiliriz. Demir kılıç yapabiliriz. Bir dakika, şöyle ben bir şu mikrofonu da şöyle yapayım. Bu arada güzel bir mikrofon alacağım arkadaşlar. Paramı biriktiriyorum. Paramı biriktiriyorum arkadaşlar. Güzel bir mikrofon alacağım. Sabit mikrofon olacak. Yok abuk subuk, yok mikrofonu şöyle yapayım, yok böyle yapayım olmayacak. Adam gibi sizlere kaliteli yayın yapmak istiyorum. Fakat işte param yettiği kadarıyla, param pek olmadığından dolayı pek bir şey yapamıyordum ama para biriktiriyorum arkadaşlar. Hani YouTube'dan kazandığım ufak tefek paralarla bir şeyler almaya çalışacağım.
Şuradan bir demir sword yapabilirsek çok çok iyi olacak. Şunu at. Ok yapalım. Tamamdır. Ok yaptık biraz. Şimdi diğer adamlar nerede acaba? Iron Sword yaptık diye de demir kılıç yaptık diye de gaza gelmeye niyet yok. Çünkü adamlar ikili team ve sona kaldılar. Yani her türlü diamond kılıç demir setliler adamlar. Bizden daha iyiler. İki kişi olmasına rağmen de zaten deri set bile olsalar avantajlılar yani eğer iyi kullanabilirlerse. Bu yüzden pek riske girmek istemiyorum arkadaşlar. Bayağı da büyük bir harita. Adam nerede? Bu arada arkadaşlar webcam falan olduğu sırada da yayınlara tam gaz başlayacağız. Yani harbi diyorum, bir ne yapacağız biliyor musun? Her gün bir video. Haftada birkaç günde yayın yapacağım. Yani yayının her şeyin dibine vuracağız. Fakat dediğim gibi sizden tek istediğim videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız, beni sevindirmek için de ekstradan paylaşmayı unutmamanız arkadaşlar. Bunu yaptığınız takdirde hem bana destek olmuş olacaksınız hem de ben de arkadaşlar mikrofon, kamera mamera alacağım. Çok güzel yayınlar vesaire şeyler yapacağız arkadaşlar. Neyse. Gidelim şöyle, harbi hiç karşıma adam çıkmadı ya la. Allah Allah. Ki şurada adam var mı? Adamları hiç göremiyorum. Belki de önünden geçtim belki de adamın. Belki adam bana böyle 500 kere vurdu falan filan geçti. Ben hala farkında değilim. Daldığım bir yere gidiyoruz bakalım. Nereye gideceğiz? Daldığım yere gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar hani demiştim ya korku oyunu falan oynayacağız. Korku oyunlarını arkadaşlar yani bunu herkes söylemiş olabilir. Hani korkuyorum ama oynamayı seviyorum. Ama size şunu söyleyeyim. Benim korku oyunu oynayış performansımı siz mesela <laughs> normal olarak görseniz var ya, gülmekten şey yapar. Bak oynuyorum, ilerleyemiyorum, tamam mı? Çok çok değişik şekillere giriyorum cidden. Eğer şu kamerayı alırsam çok güzel korku oyunlarına başlayacağım. Öyle indie korku oyunları vesaire tarzı yapacağım. Çok da güzel olacağını inanıyorum yani. Fakat şu adamlar nerede? Şu adamları bulamıyorum. 4 kişi kaldı. 3 tane düşmanımız mevcut. Ananı satayım. Korktum ya lan. 3 tane düşmanımız var ve adamları bulamıyorum. Keşke üçü de şu tepede